Hanımefendi. Hani sizi biriyle tanıştırma şansım var mıdır?
Bir de kapı çaldı.
Abilerim de kız arıyorlar da. Yakışıklıdır kendisi.
Vallahi.
Şey e, bir tanışsanız bir kahve içseniz çok cömert bir insandır. Burak Erkete ismi. Çok cömert bir insandır. Hemen çağırıyorum. Bir saniye bekleyin. Hatta aracınızı çekin isterseniz.
Geldim.
<laughs> Ya İbo erkek ellerin hepsi ban yedi ya.
Buyurun. Siz aa
Şimdi hepsi sunucuya geri dönmüş banlar çıkmış gibi e, lahmacun almışım F3'e baksana. Hatta sahibi de yok diyor F3'ün üstüne yapmış. Adam DM atarsa çok dilerim. Adam
Çok cömert bir insan kendisi.
Nasılsınız hanımefendi iyisiniz inşallah umarım. Oh ben deyim. Adınız neydi soyadınız
Bir şey diyeceğim. Git kapılarını alacaksın mı?
Burak Burak benimki.
Ateşle yaz oyunun içine gir.
Burak Erkete.
Bekle.
Evet öyle ya. Şey demeyecektim. Öyle. Sizi durdurmuş işte. Bana kara ayarlamaya çalışıyor ya. Bekar olduğumu düşünüyor.
Abi bütün sırrı bozdun ya. Bütün sırrı bozdun.
Zaten ben gayim reis ya yapacak bir şey yok.
<laughs> Ya adam DM attı. Adama dedim DM atacak dedim <laughs> DM attı.